Hifree Scooter'da E beş hatası nedir?
Evet, E beş hatası ısınmadan kaynaklanan, yani bir rampa yukarı çıkarken çok gaza yüklendiğiniz veyahut da iki kişi bindiğiniz zaman bu ısınma esnasında anakarttan kaynaklanan bir sorundur.
Anakarttan kaynaklanan bir sorun. Tekrardan e, ne yapmamız gerek? Yani kullanmayacağız değil mi?
Ne yapmamız gerekiyor? Evet, şimdi rampaları çıkarken eğer ki cihaz çıkmıyorsa e, biraz inip üç beş adım veya beş dakika yürürseniz içerisindeki ısınma o anda soğumuş olur. Tekrar devam edersiniz. Ama ısınmayı illaki çıkacağım diye zorlarsanız ben size söyleyeyim, anakart, B M C, batarya, üst ekran hepsini yakabilirsiniz.
Şimdi Engin amca, bunların fiyatı ne kadar bu tamirlerin?
Şimdi fiyatlara diğer arkadaşlar bakıyor. Ben sadece tamir baktığım için çok yoğun çalışıyoruz. O yüzden fiyatı size telefonumu arkadaşlar verecekler. Altta yazılıdır. Oradan bizi arayıp hem bilgi alabilirsiniz hem de gereken işlemleri nasıl yapacağımızı öğrenebilirsiniz.